Ahiret hayatının verimli olması dünya hayatına bağlı. Onun içindir ki e dünya mezraatul Dünya ahiretin ekin tarlasıdır buyurulmuştur. Bu dünyada kim ne ekerse yarın hiç şüphesi olmasın onu biçecektir. Onun için becerebildiğimiz kadar, güç yetirebildiğimiz kadar daha güzel bir gayret, daha çok çaba, daha güzel Müslüman olmaya çalışmak, İnanın böyle dünyanın her şeyi bizi aldatan unsurlar değerli kardeşler. Yani hani zaman zaman söylüyoruz ya Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de ifade ediyorlar. Alemlerin Yüce Rabbi yarattığı günden beridir dünyaya hiç rahmet nazarıyla nazar etmemiş diyor ya İslam büyükleri. Dünya ve içindekiler Allah'ın zikri, ibadet ve taat, Allah için yapılan ameller müstesna hiçbir değeri yok diye buyruluyor ya. Hakikaten öyle.